Değerli emekçiler, pazar gününün erken saatlerinde il ilçe başkanlarımız, milletvekillerimiz Osmaniye programına gideceğim süreçte beni sizin 109 gündür sürdürdüğünüz bu mücadeleyle ilgili bilgilendirdiler. Genel Başkan yardımcılarımızla birlikte sizi ziyaret etmeyi, mücadelenize destek sunmayı ve sizin şahsınızda yol bulan işçilerinin sorunlarını dinlemeyi arzu ettik. Buraya geldik. Bizleri karşıladınız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizlerin bu onurlu mücadelesini saygıyla selamlıyorum. Maalesef sorunun özünü biraz önce ifade ettiniz. Türkiye'de 1980 darbesi öncesi her 4 işçiden 3 tanesi, %75'i grevli, toplu sözleşmeli sendikal haklara sahipti. Darbe tüm demokratik yapıların üstünden tanklarla geçerken emeği de ilk başta ezdi. O günden bugüne Türkiye'de sizler gibi sendikal mücadele veren 3 konfederasyona bağlı sendikalar ve bağımsız sendikalar var. Gelebildiğimiz nokta gerçek anlamda her 10 işçiden ancak birinin bu sendikal mücadelenin içinde yer alabildiği durumdur. Bunun içinde kamuda yani devletin sendikalaşma karşısında orantısız bir takım hareketler yapmadığı için sendikalaşmanın kolay olduğu kamuda dahildir. Sizin gibi az sayıda sendikalı olan işçiler de bu kez sanki sendikalı olmak çok büyük bir lütuf, tek başına bir ayrıcalıkmış gibi patron tarafından hak talepleri ekstra bir şey istiyormuşçasına, yani insanca bir yaşam talep etmek suçmuşçasına karşılanıp bu talepler geri çevriliyor. Bugün ifade ettiğiniz rakamlar böylesine ağır şartlarda çalışılan bir iş yeri için dünyanın herhangi bir yerindeki rakamların üçte biri bile değildir. Ama bu size çok görülüp asgari ücretin hemen üstünde Çalışmaya razı edilmeye uğraşılıyor. Tabii deprem bölgesinin kendine özgü zorlukları, özellikle barınma ile ilgili zorluklar da göz önüne alındığında size ya sokakta kal, çoluğunun çocuğunun karnını doyur, yok bir eve geçmek istiyorsan aç kalmaya mahkumsun denen bir ücret teklif ediliyor. Buna direnmeniz, bunun için mücadele etmeniz en doğal insan hakkıdır. Ben Manisa'dan, Soma'dan, emeğin baş ilçelerinden, başkentlerinden bir tanesinden gelen bir siyasetçi olarak bugünlerde Manisa'dan Ankara'ya yalın ayak yürüyen Fernas işçilerinin size selamını ve dayanışma duygularını iletiyorum. Buradan da Fernas işçilerine, bağımsız maden işte örgütlü Fernas işçilerine, hemşerilerime, kardeşlerime bir kez daha desteklerimi iletiyorum. Elbette bu sorunun çözülmesi için, yani bir sendikanın en mutlu günü işverenle üyesinin bir noktada buluştuğu, davulların çalındığı, alayların çekildiği, işbaşı yapıldığı gündür. Biz çözümsüzlüğü değil, çözümü savunuyoruz. Bir kez daha buradan işvereninize, biraz önce isimlerini saydığınız milletvekillerimiz, önceki dönem milletvekillerimiz, belediye başkanımız, il ilçe başkanlarımız aracılığıyla bir kez daha sizin adınıza bir dostluk ve uzlaşma eli uzatıyoruz. Arkadaşlarımız bizim programımız bittikten sonra salı günü için kendilerinden randevu talep etsinler. Veya çarşamba günü için, pazartesi günü için randevu talep etsinler. Görüşsünler ve sizinle onların arasında bir uzlaşma noktasını arayalım. Eğer burada bir anlaşma olursa, sizi, işçileri memnun eden bir süreç olursa bundan en çok biz memnun oluruz. Yok, size karşı orantısız güç kullanırsa, başka yerlerden fason üretimle iş kanununa aykırı işler yaparsa, grev kılıcılığa kalkarsa sizin mücadeleniz bizim mücadelemizdir. Son ana kadar arkanızdayız.
Direne direne kazanacağız. Direne.
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! İşçinin umudu Özgür Başkan! İşçinin umudu Özgür Başkan! İşçinin umudu Özgür Başkan!
Değerli arkadaşlar, sizin şahsınızda şunu da ifade etmek isterim ki her işçi, alnının teriyle gözünün nuruyla çalışan her işçi, hatta artık bunu dirsek çürüterek çalışan emekçileri de, yani beyaz yakalı, mavi yakalıların yanında beyaz yakalıları da ya da ara kademede çalışan gri yakalıları da katarak söylüyorum ki çoluğunun çocuğunu geçindirmek, onun geleceğinden endişe duymamak için en onurlu şartlarda çalışmak, en iyi maaşı almak ve bunun için de örgütlü olma hakkına sahiptir. Anayasa bu hakkı veriyorken, 1970'lerde CHP iktidardayken işçilerin %75'i sendikalıyken, bugün bu noktaya gelinmesi politik bir sürecin sonucudur. Siyasi bir sürecin sonucudur. Cumhuriyet Halk Partisi 31 Mart'ta seçimlerden birinci parti olarak çıktı. Şu anda da Türkiye'nin birinci partisi. Buradan sizin şahsınızda Türkiye işçi sınıfına ve Türkiye'de emeğiyle geçinen herkese şu sözü veriyoruz. İktidarımızla birlikte ilk iş örgütlenmenin önündeki bütün engelleri kaldıracak. Eğer işçiyle işveren karşı karşıya geliyorsa gelmesin isteriz. Devlet olarak işçinin yanında duracak. Verilen tüm mücadelelerin sonunda, 5 yıllık iktidarımızın sonunda önce %50'lik örgütlenme hedefini, yani her iki işçiden birinin sendikalı olmasını sağlayacak. Her iki işçiden bir tanesinin sendikalı olmasını sağlayacak. İki dönemin sonunda Bülent Ecevit'in bıraktığı yere %75 örgütlülük seviyesine ve üzerine işçi sınıfının erişmesini biz sağlayacağız. O süreçte bütün mücadelenizi sonuna kadar destekliyoruz. Gerek kanuni düzenlemeler, gerek Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın iradesi, gerekse ülkeyi yöneten partinin iradesi olarak bugün olduğu gibi o günde biz yanınızda olacağız. O gün yanınızda O gün yanınızda, o gün yanınızda, bugün muhalefette sesinizi duyuranlar veya bizim gibi sesinizi bütün Türkiye'ye duyurmak için ziyaret edenler iktidarda olduğunda yanımıza varmak için aracı kullanacak olanlar sizler olmayacaksınız. Patronlar bir şey konuşacaksa onlar aman bizi dinlesinler, hep işçilerin dediğini yapıyorlar diyecekler. Türkiye'de 17 bin lira asgari ücret sefalet ücretidir. Geçtiğimiz yıl bu ücrete 4 kez zam yapacağız diyenler iktidar olunca ikinci zammı bile yapmayıp 17 bin lirada bıraktılar. Siz hakkınızı alsaydınız, bu sözleşme bağıtlandığı gün size verilen maaş gerçekten bugün asgari ücret hak ettiği zammı alsaydı, 25 bin lira olsaydı zaten siz hiç greve çıkmadan 30 bin liranın üzerinde taban maaşı almıştınız.
Aynen. Evet.
Bugün sizin hakkınızı yiyen yerel hak yiyici bu şirketin yol bulanın patronuyken esas hakkınızı yiyen genel hak yiyici bugün ülkeyi yönetirken 17 bin lirayı 25 bin lira yapmayanlar, hayat pahalılığına, enflasyona göre asgari ücreti yükseltmeyenlerdir. Sizin mücadelenizde burada yol bulan işçilerinin genel olarak emek mücadelesinde de Türkiye işçi sınıfının yanındayız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Genel Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Şahsımda il başkanıma, bütün ilçe başkanlarıma, milletvekillerime, gerçek yönetim kurullarına, bütün emekçi dostlarıma, belediye başkanlarıma isimden tek tek sayarsam herhalde 20 dakika geçer yani. Onun için huzurlarınıza tekrar teşekkür ediyorum. Verdiğiniz destek için sağ olun, var olun. Genel Başkanım bir çay ikram edelim size. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Başkanım. Gel sen de gel.
Müsaade ederseniz bir de küçücük bir hediyemiz olacak. Bir küçücük hediyemiz olacak.